Gönülden Damlalar, ölümü hiç unutmasın. Mana aleminden yansıyan nura, o muhteşem nuru idrak ettin mi? Varoluş sırrını taşıyan nura, hayatın geldiği nuru bildin mi? Tüm varlık oradan tecelli etti. Onunla korundu bütün bedenler. İnsandaki o ruh, o nurdan geldi. Nurla sürüp gider bütün alemler. İnsan kimim, neyim diye düşünsün. Hücre hücre oldu bir araştırsın. Nasıl bedenlendi düşünüp baksın. Gün gelip ölecek, hiç unutmasın. Ona ait olan bir gücü yoktur. Topraktan bedeni toprağa gider. Ona ait olan bir ruhu yoktur. Taşıdığı ruhu bekaya döner.